Sayın ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, kademe başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve yöneticileri, kıymetli hazırım. 6 Şubat milletimizin hafızasına kazınmış derin acıların ve büyük kayıpların yaşandığı bir gündür. O gün Kocaeli'miz, başta Büyükşehir Belediye'miz, valimiz, ilçe belediyelerimiz olmak üzere sivil toplum ruhuyla dinamik olan şehrimiz deprem bölgesine yardımda bulunmuşlardır. Büyük bir dayanışma ruhuyla bütün bir halk yaşanan felaket karşısında adeta ellerinden geleni yapmıştır.
Ya bu programı yağış var diye iptal etmek mümkün. Konuşmaları kesebiliriz ama böyle yağışlı bir günde enkazın altında insanların olduğunu da bu vesileyle hatırlamış olalım. Bence kesmeyelim, kısa keselim sadece. Allah'tan rahmet diliyoruz hepsine. Mekanları cennet olsun. Geride kalanlara sağlık, sıhhat, afiyet ve sabır diliyoruz. Dernek başkanlarımız büyük bir fedakarlıkla seferber oldular. Tüm kurum ve kuruluşlarımız seferber oldu. Tüm sivil toplum kuruluşlarımız seferber oldu. O gün Türkiye tek yürek oldu. Fay hatları kırılmıştı ama hep söylüyorum, gönülleri birbirine bağlayan hatlar dimdik ayaktaydı.
O gün de tüm ülke genelinde kar yağışlı, olumsuz hava koşullarında sabah 04:27'de Türkiye bir felakete uyandı. Hepimiz gönlümüz yandı, göğüslerimiz dağlandı. Ama o felaket kadar da ilk dakikalardan itibaren tüm vatandaşlarımız bir umut seferberliğine döndüler. Devletle, milletle, sivil toplum kuruluşlarıyla herkes el ele vererek asrın felaketinin altından kalkmaya, o felaketi acı sonuçlarını ortadan kaldırmaya çalıştı, çabaladı. Bugün de o çabalar ve gayretler devam etmekte. Ben o gün kaybettiğimiz, daha öncesinde ve daha sonrasında kaybettiğimiz tüm deprem şehitlerimize, tüm afet şehitlerimize, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.